Sevgili dostlarım, saatlerimiz 01.08'i gösteriyor. İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. YouTube mecranda iddaa ile ilgili yorumlarını ücretsiz, gönüllü bir biçimde paylaşan, hiçbir şekilde WhatsApp, Telegram vesaire ücretli grubu bulunmayan kardeşinizin kanalını izlemektesiniz. Herkese selam olsun. 739 abonem var. Özellikle onlara selam olsun. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız varsa onları da seviyoruz. Ailemizde görmek istiyoruz. Başarımız tartışılır arkadaşlar. Buna eyvallahım var. Hiçbir şekilde lafım sözüm yok. Ama samimiyet noktasında en ufak bir şüpheniz olmasın diyorum. 12 maç yorumlayacağım. 6'da korner tercihim var. 18 maç toplamda. Biliyorum ki bütün kanallara geziyorsunuz, tarıyorsunuz. Kafanıza yatan maçlardan bir kupon oluşturuyorsunuz. Ya hazır kuponları direkt oynuyorsunuz. O yüzden fazla vaktinizi almayacağım arkadaşlar. Ortalama izlenme süremiz zaten 2 dakika, 2 dakika 15 saniye civarlarında. 12 yorumumu göstereyim sizlere. Hafta sonu genellikle başarımız yüksek. 30 maç yorumluyorsak bunların 24-25 tanesi geliyor. Kupon mühendisliğimizde ufak sıkıntılar olduğu için aslında seriye bağlayamıyoruz bir türlü. Şeytanın belini kıramıyoruz. Oluyor. Gün geliyor bir hafta 10 gün seriye bağlıyoruz. Gün geliyor bir hafta 10 gün kupon içeri atamıyoruz. Bunlar şans oyunlarının içerisinde olan bir durum. Oynadığımız oyunun bir şans oyunu olduğunu unutmayalım yeter ki. Ben sizler için tahminlerimi, yorumlarımı, analizlerimi yaptım. Farklı liglerden farklı maçlar çıkarmaya çalıştım. Umarım yanılmayız. Şimdi tercihlerimize göz atalım isterseniz. İsveç 2. Liginden Brommapojkarna Trelleborgs mücadelesi var. Geçen sene benim takdirimi kazanan bir oyun yapısı vardı Trelleborgs'un mavi beyazlı ekibi. Brommapojkarna'da zaman zaman üst liglerde mücadele etse de geçen sene İsveç 3. Liginden 2. Lige terfi etmiş bir takım arkadaşlar. Her iki ekibin de gollü mücadelelere imza attığını görüyoruz. İki ekibin de hücum kuvvetine güvendiğim için ben karşılıklı gol var olarak değerlendirdim. Bu maçta 2.5 üstüne yüklenme olacaktır. Maçın 1-1'de kalma ihtimalini de ben kuvvetle muhtemel görüyorum. O yüzden ben var şekliyle değerlendireceğim 1.45 orandan. Almanya 3. Liginden Duisburg Freiburg 2 mücadelesi var. Horozların, zebraların daha doğrusu arkadaşlar. Duisburg mavi beyaz zebraların ligde ben havlu attığını, amaçsız kaldığını görüyorum. Freiburg 2 bundan farklı mı? Değil ama defansif kurgusu çok sıkıntı olan bir ekip Duisburg. 1860 Münih mücadelesini ufak da olsa izleme fırsatı buldum. Ki 6-0'lık biten mücadelede defansta SOS vermişlerdi. Kalesini gole kapatamayan bir ekip olduğu için Freiburg 2'nin de arkadaşlar daha değerli toplu bir kulüp olduğunu düşünüyorum. Duisburg'a karşı zaten Mannheim mücadelesinde de ilk yarıdan 3 tane yediler.
Osnabrück karşısında sükseli bir galibiyet aldılar Freiburg iki takımı. Deplasman ekibinin gol bulmasını bekliyorum. Ha Tüpçü'de 1.22. Diğer arkadaşlarımız bunu 1.25, 1.30, 1.35'ten değerlendiriyor diye ben öneri olarak sundum sizlere. Malezya Ligi'nden başkent ekibi Kuala Lumpur'un Pahang'ı geçmesini bekliyorum iç sahada etkili form durumuyla. Maç sonu 1-1.87'den risk edilebilecek bir maç olarak gördüğüm için değerlendirmeye aldım. Bazı arkadaşlarımız da serzenişte bulunuyor. 1.25, 1.30, 1.25, 1.30 maçlar veriyorsun diye. Arkadaşlar yeri geliyor 1.90'lık maç verdiğim de oluyor. 2.70'lik maç verdiğim de oluyor. 1.22'lik maç verdiğim de oluyor. Bu tamamen bültenle ve liglerle alakalı bir durum. O gün için önümüzde ne varsa size çıkarmaya çalıştığımız maçlarla alakalı bir durum. 1.87'den Kuala Lumpur'un riskini alabilirsiniz yarın için. Fatih Karagümrük Göztepe'de herkes maç sonu 1'e yüklenecek arkadaşlar. Ben de aynı kanaatteyim. Eğer bir satış faction olmazsa maçta, tüpçü pompaya kalkışmazsa çok rahat bir şekilde ben Karagümrük'ün yenmesini bekliyorum son Konya galibiyetinden sonra. Son 6 maçta iç sahada 5 galibiyet bir beraberliği var Fatih Karagümrük'ün, yanlış bilmiyorsam. Ev gol 1.5 üstü daha makul geldi bana. Satış faction 2-2 skor olsun arkadaşlar. Eğer öyle bir şey varsa ki bunu hiçbir kimse maç önü bilemez. Ev gol 1.5 üstünü 1.42 ile yeğledim. Torino Napoli mücadelesinde Napoli son mücadelesinde arkadaşlar sükseli bir galibiyet aldı Sassuolo karşısında 6-1 gibi net bir skorla ki o gün biz korner denemiştik, olmamıştı. Bu tip büyük galibiyetlerin ardından yüklenme olur arkadaşlar takımlara. Patlama da olur. Torino bunu becerebilecek bir ekip. Bu ligde karşımıza almak istemediğimiz, benim çekindiğim en azından takımlardan bir tanesidir Torino, Empoli, Bologna. Ki bana katılacağınızı düşünüyorum. Bu üç ekip her zaman sürpriz yapmaya açık, gol bulmaya açık ekiplerdir. Ki biz bunu kanalımızda sıkça değerlendirdik. Ben yarın Torino'nun Wilfried Singo gibi etkili bir oyuncusu var ki büyük kulüplerde izlemek istediğim bir oyuncu. Umarım transfer yapar. Wilfried Singo arkadaşlar. Sağ bek mevkide oynuyor. Sağ açıkta da oynuyor. Çok etkili bir oyuncu. Gol bulmasını bekliyorum Napoli'ye karşı. Greuther Fürth, Borussia Dortmund tüm dünya gibi ben de yüklendim. Oran beğenmediğim için 1.5 üstünde 2 aldım arkadaşlar. 2.5 üstünde 2'yi de zorlayabilirsiniz. 0-2'de bıraksa Dortmund'a kazanamazsın. 0-0 bitse de kazanamazsın. Hiçbir şekilde kazanamazsın ama ben 1.5 üstünde 2 olarak okudum bu maçı 1.26 orandan. Norveç 3. liginden. Daha doğrusu onların 2. ligi kırmızı grup beyaz grup olarak ayrılıyor. Elite serinin altında bir lig daha var. Ki o ligde şu an Start, Fredrikstad gibi etkili ekipler var. Onun da bir alt ligi. Oradaki grupta Bayern Alta mücadelesi var. Geçen sene Alta Kongsvinger'i kovaladı arkadaşlar. Kovaladı, kovaladı, kovaladı. Önünde geçemedi.
Şampiyonluğu kıl payıyla kaçırdı diyebilirim. Bayerum ise vasat bir profil çiziyordu. Sezona da aynı şekilde giriş yaptılar. Alta daha çok evinde etkili skorlara imza atan bir ekip olsa deplasmanlarda sönük kalsa da skor yükünü ikinci plana atmayan bir ekip. Yine gol yollarında etkili bir ekip. Ben bireysel hataların çok fazla olacağını düşünüyorum maçta Bayern cephesinde. O yüzden deplasman 1.5 gol üstü olarak değerlendirdim. Yine Slovakya 2. liginden Partizan Bardejov Skalica mücadelesi var. İddiası olan ekipleri aldım arkadaşlar. Burada da oranların yarın düşeceğini düşünüyorum. Maç son 2 olarak değerlendirdim. 1.51 orandan indeks maçımdır. Polonya Ligi'nden Slask Wroclaw Pogon Szczecin maçı var. Dünyada konuşulması en zor dil arkadaşlar Lehçe, Polonya'nın dili. O yüzden biz de bazı takımların ismini telaffuz ederken ilk okuyuşumuzda zorlanabiliyoruz. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Pogon Szczecin Rakowa Częstochowa arkadaşlar. Yenildiği hafta şampiyonluktan kopmuş mı dedik acaba? Geriye mi düştü? Bırakacaklar mı dedik ama sonraki maçta 3-1'lik net bir galibiyet aldıktan sonra ufak da olsa bir umutları var. Lig 34 hafta arkadaşlar. Slask Wrocław'da küme düşmeme oynayabilirsiniz ama burada Wisla Krakow gibi tarihi geçmiş olan bir kulübü de ben 16. sırada görünce üzülmedim değil. Legia Varşova da sönük kaldı bu sene. Lech Poznan'la Rakov arasında gibi gözüküyor arkadaşlar ama ben Pogon Szczecin'in burada yenmesini bekliyorum. Yenmesini bekliyorum. 1.63 oranı var. 1.65'e yükselmiş. Değerlendirilebilecek maçlardan bir tanesini olduğunu düşünüyorum. Yine Slovakya 2. Liginden en skorer takımlardan biri olan Košice Dubnica ile oynar arkadaşlar. Bu maçta da maç sonu bir beklentim var. 1.5 üstünde bir de alabilirsiniz. Maçın da 2.5 üstü olacağını düşünüyorum. 1.67 oranı vardı. Yarın en rahat gelmesini beklediğim maçlardan biri. İlk 30 dakikada karşılıklı gol var olmazsa benim için sürpriz olur. Goller gecikirse tüm dünya yatar diye düşünüyorum. Sassuolo Udinese mücadelesinden karşılıklı gol var beklentim var. Son olarak da arkadaşlar İzlanda Ligi'nde bu sene hayranlıkla izlediğim ekiplerden bir tanesi. Takip etmeye çalıştığım lig İzlanda Ligi'de. Stjarnan Fram Reykjavik'le oynuyor. Fram da geçen sene bu lige yükselen ekiplerden bir tanesi. Stjarnan Gardabaer daha önce Konferans Ligi'nde de yer alıp aşama kaydeden ekiplerden bir tanesiydi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. İzlanda futbolu ufak ufak kıpranmaya başladı. Yani kulüp bazında. Breidablik'in geçen sene Aberdeen maçlarını hatırlıyorum. Hafnarfjordur'un zorladığı maçları hatırlıyorum arkadaşlar rakiplerinin. Stjarnan'ın da ben mavi beyazlı ekibinde Fram Reykjavik'e karşı üstün gelmesini bekliyorum. Deplasmanda 5 gollü bir galibiyet almışlardı. 4-5 biten bir maçları vardı. Hücum yollarında etkili bir kulüp. Atlık ekibine ben acıyacaklarını düşünmüyorum. Form durumlarıyla. 12 maçın bu şekilde arkadaşlar. Korner tercihlerime gelirsek Torino Napoli mücadelesinden 8.5 korner üstü bekliyorum. Bu maçta 2.5 üstte yüklenme olacağını düşünüyorum. Umarım bu sefer yanılmam. Maçın da ben altta kalacağını düşünüyorum, size söyleyeyim. Sürpriz beklediğim bir maç. Köln Wolfsburg mücadelesinden 8.5 korner üstü bekliyorum. İki ekip de kanatları İyi kullanan ekipler arkadaşlar. Sık kullanan ekipler. Hücumlara kanat organizasyonlarıyla çıkan ekipler. Brentford Southampton mücadelesinde tempolu bir mücadele olmasını bekliyorum ki Southampton cephesi korner oyununu seven bir anlayışa sahip. Ki korner bareminin 8.5'tan açılmadığını da görüyoruz. 9.5 üst olarak bekliyorum. Burnley Aston Villa mücadelesinde de Burnley'in oyun tarzı kornere yatkın olduğu için çoğu zaman arkadaşlar 10.5'tan bile biz Burnley'e korner baremi açıldığını görüyorduk ki Aston Villa'nın da kısa boylu etkili oyuncuları var korner çizgisine inen. O yüzden 9.5 korner üstü olarak değerlendirdim. Bundesliga'dan yine kornerci iki takım olduğunu düşündüğüm Hertha Berlin ve Mainz mücadelesinde 8.5 korner üstü diyeceğim. Son olarak da gece arkadaşlar La Liga'dan Real Betis Barcelona mücadelesinde de en az 9 korner izleriz diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim bu yönde. Katılıyorsanız, katılmıyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Uygun bir dille arkadaşlar. Birbirimizi kırmadan, incitmeden sizlerin de görüşlerini açığım. Ana kuponum da şu şekilde şekillendi arkadaşlar. Yarın için tek kupon vereceğim. Kafanız karışıyor, anlıyorum. Umarım 18 maçtan 15'i tutar, 3'ü yatar. Bu üçünü de ben bir kupon toplamış olmam. Öyle de bir şanssızlığım var. Torino Napoli mücadelesinde 8.5 korner üstü bekliyorum. Köln Wolfsburg mücadelesinde 8.5 korner üstü bekliyorum. Greuther Fürth Borussia Dortmund mücadelesinde 1.5 üstünde 2 diyorum. Total oran 2.55 yapıyor. 784 liraya. Bakın arkadaşlar, ben bu kuponu oynamadım. Oynadığım kuponu paylaş diyenler oluyor. Güven derecemi belli etme açısından. Güven, ne kadar kuponuna güveniyorsun verdiğin tek kupona? Ben kupona 250 lira da yazabiliyorum. 500 lira da yazabiliyorum. 1000 lira da yazabiliyorum. Veya çok güvenli kuponum oluyorsa 2500 lira da yazabiliyorum. Bunu belli etme amacından söylüyorum. 784 lira, 2000 lira bana göre benim açımdan atılabilecek meblağ bu kupona budur. Bekleyeceğim kazanç budur. Bunun altı üstü sizdedir arkadaşlar. Limiti kendi kasanıza göre oynarsınız, oynamazsınız. Sizin bileceğiniz iş. Herkesi seviyorum. Yarın için bol şans diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim.